Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, kısa bir moladan sonra yeni dersimize hoş geldiniz. Medreselerin bir ara tatile girmiş olması nedeniyle derslerimize bir müddet ara vermiştik. Medreseler geri başladı. Talebeler rahle başına döndü. Biz de bu dersleri çekmeye devam ediyoruz inşallah. Rabbim Teala hakkıyla anlatabilmeyi ve anlayabilmeyi ve bu anlamış olduğumuz kural kaideleri Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde uygulayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Öğrenmiş olduğumuz ilimleri Hak Teala rızası için öğrenmeyi de tekrardan bizlere nasip eylesin. Hazır yeni bir eğitim sezonuna, yeni bir eğitim dönemine başladık. Niyetlerimizi tekrar ve tekrar tahsiye etmekte fayda var. İlim ancak Allah rızası için öğrenilir. Dinimizi daha güzel yaşayabilmek ve insanları da bu daha en güzel olana davet edebilmek amacıyla ilim öğrenilir. Yoksa birilerine üstünlük taslamak için, münazarada haklı çıkmak için, başkasını ilzam etmek için veyahut da kibirlenmek için ilim okunmaz. Bir insan ilim aldıkça, hep söylüyorum bunu derslerimde, söylemeye devam edeceğim tabii ki. Bir insan ilim öğrendikçe kibri artıyorsa derhal o ilmi bırakmalı. Hocası da o kişiye ilim vermemelidir. Ama bir insan ilim öğrendikçe tevazu artıyorsa, cehaletinin farkına varıyorsa ilim ona bir madalya gibi yakışır Allah'ın izniyle. Peki biz ne yapıyoruz? Kıymetli kardeşler, geçen derslerimizde amili semaileri bitirdik. Neydi amili semailer? Kullanımı Araplarda işitilmeye bağlı olan amillerin tamamını biz amili semailer diyoruz, değil mi? Bunlar mesela harfi cerlerdi. İşte ba harfi ceri, min harfi ceri, an harfi ceri, bunlar semai. Arap bu şekilde kullanmış. Biz de almışız. Üzerine bir kıyas gütmüyoruz. Başka bir harf getirip de bu da semai, bu da harfi cer olabilir diyemiyoruz. Fakat amili kıyasilere geldiğimiz zaman bizim grup grup amillerimiz içerisinde o grubun altına dahil olan her bir mevzusunun da amil olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte buna kıyas diyoruz zaten. Mesela fiiller amildir diyoruz. O halde her fiil amildir. Evet, her fiil amildir. 100 bin tane, 200 bin tane, kaç tane fiil bulabilirsek bulalım. Hepsi de amil olmuş oluyor kıymetli kardeşler. Diyelim ve hemen dersimize giriş yapalım. El-amilül kıyasi. Kıyasi amiller. Bu arada kış boyu henüz hastalığımdan kurtulabilmiş değilim. Kardeşlerimden dua bekliyorum. Umre'ye gittim geldim. Allah Teala kabul eylesin. Orada medreselere, medreseye yardım edenlere, talebelere çok dualar ettim. Allah Teala dualarımı da kabul eylesin. Umremi de kabul eylesin. Tekrar tekrar bana ve isteyen herkese nasip eylesin.
Dolayısıyla bu kış başım bir türlü hastalıktan kurtulmadı. Olsun, günahlarım dökülüyor elhamdülillah. O yüzden derslerim hep böyle bir boğuk ses tonuyla çekiyorum maalesef. Nasip olursa yaza başka kitaplarda sesimin net ve gür olmuş olduğu derslerde inşallah dinlersiniz. Yani bu anlamda özür diliyorum sizlerden. Kendime fazla iyi bakamıyorum galiba. Bir türlü hastalıklardan kurtulamadım. Allah Teala hepimize şifalar ihsan eylesin. Amin. El-amilül kıyasiyyu, kıyasi amiller, izah. Ve huve, bu kıyasi amiller ma yumkinu, mümkün olandır. En yuzkere fi amelihi, amelinde zikrolunması mümkün olan şeydir. Amelinde zikrolunması mümkün olan şey nedir? Kaidetün külliyetün. Amelinde külli bir kaideden bahsolunması mümkünse biz buna amili kıyasi diyoruz. Her fiil amildir gibi. O halde karşımıza çıkan her bir fiili biz ne yapıyoruz? Amil olarak değerlendirip ona göre işimizi görüyoruz. Mevdu'aha gayrı mahsurin. Ancak bu amillerin mevzularında gelen kısımlar gayrı mahsurin. Yani sayılamayacak kadar çoktur. Mesela fiiller amil diyoruz. Kaç tane fiil var? Ne bileyim, Arapçada yani milyonlarca kelimeden bahsediliyor. Dolayısıyla fiillerde bir o kadar olmak durumunda. Yani yüz binlerce fiil Arapçada varsa gayri mahsur, sayılamayacak kadar çoktur. Evet, kendisinde külli bir kaide zikrolunması mümkündür. Fakat mevzusu, içerisinde gelen kısımları gayri mahsur, çok fazladır. Ve amma ihtisasuhu bi ba'dil ahkami. Bu kıyasi amillerin bazı hükümlerinin, hükümlerden bir kısmının hususi olması, mesela kekevni sigatihi semaiyeten. Mesela sigalarının semai olması gibi. Fiili maziler nasara, ktb, dhl gibi. Fiil mazinin bu şekilde bu siga üzere gelmesi elbette ki semaidir. Ancak fiilin, yani mutlak fiilin amil kıyasi olması semai değildir. Sigasının semai olması fela yadurru kevnuha kıyasiyen. Kıyasen. Kıyasi olmasına zarar vermez kıymetli kardeşler. Tabi bu ek bir bilgidir. Yani bunu hoca efendi buraya yazmasa talebe bunu anlamaz. Talebenin ufku bu anlamda açılsın diye hoca efendi buraya bu ek bilgiyi koyuyor. Yani Nasara'nın, Ketebe'nin, efendim Vada'nın semai olması elbette ki fiillerin kıyasi amil olmasına engel değil. Talebe zaten bunu aklına getiremez. Ancak hoca efendi bunu burada koyuyor ki talebe bu anlamda da düşünsün. Yani Arapçanın tamamını felsefi olarak da hem deruni manasıyla, belagatıyla beraber anlasın diye hoca efendi buraya pek fazla ek bilgi koyuyor kıymetli kardeşler. Ve emma ifraduhu fe gayri mahsurin. Her ne kadar sigaları semai olsa bile fert fert gayri mahsurdur. Yani sayılamayacak kadar çok fazladır.
Kısaca bunu söylemek istiyoruz. Bir amilde kıyas güdebiliyorsak kıyasi amildir. Kıyas güdemiyorsak semai amildir. Bunlar da kıyas gütmek mümkündür. Mesela el kıyasiyyetü saatun. 9 tane kıyasi amillerimiz vardır. 1. El fi'l mutlakan. Mutlak manada bütün fiiller amildir. 2. İsmi fail. İsmi failler. Üçüncüsü ismi mef'uller. Dördüncüsü sıfatı müşebbehe. Beşincisi ismi tafdil. Altıncısı mastar. Yedincisi ismül mudaf. Sekizincisi el ismul mübhemu tam. İsmi mübhemi tam. Dokuzuncusu manel fiil. Bu 9 grup fiiller ve isimler, bunların tamamı kıyasi amillerdir. Altlarında gayr mahsur dediğimiz çok fazla öge bulundurmaktadır. Hepsi de kıyasi amillerin içerisine dahildir kıymetli kardeşler. Peki. El evvel birincisi. El fi'lu mutlak. Mutlak manada fiil. Bir şey fiil deniliyorsa, kendisine fiil ıtlak olunuyorsa o amildir. Fekullu fi'lin, her bir fiil ki yerfe'u ve yansibu. Refeder ve nasbeder. Nahu, şu misalde olduğu gibi. Halakallahu Teala kulle şey. Allah Teala her şeyi yaratmıştır. Halaka burada Allah lafzını refetmiş, kül kelimesini nasbetmiştir. Ve nezelel Kur'anu nuzulen. Kur'an-ı Kerim nuzul ile inmiştir. Yani hakiki anlamda inmiştir. Burada nezele fiili Kur'an kelimesini refetmiştir. Nuzul kelimesini nasbedip mef'ulü mutlak olarak kendine almıştır. Bu şekilde. İzah. Peki biz ne demeye çalışıyoruz? El fi'lu kısmen. Fiiller iki kısımdır. Hani mutlak fiil dedik ya. Mutlak fiil dediysek bunu biraz daha açmamız lazım. Ne demek mutlak fiil? El fi'lu kısmen. Fiiller iki kısımdır. Tammun ve nakısun. Fiili tam ve fiili nakıs. Buradaki nakıs kelimesini sarftaki nakısla karıştırmayın. O efendim lamel fiili illetli harf olanlara dediğimiz nakıs fiiller sarfla alakalıydı. Burada ise kelamın tam olmadığı fiillere nakıs fiil diyeceğiz. Bulunmuş olduğu ıstılaha göre manası değişiyor kıymetli kardeşler. Fiiller iki kısımdır. Tam fiil ve nakıs fiil. وَلَا بُدَّ لِكُلِّ fi'lin, her bir fiil için gerekir. Biraz daha klasik mana verirsek, her bir fiil için ayrılık yoktur. Neyden ayrılık yoktur? Min merfu'in, ref olunmuş bir mamul kendisine mutlaka gerekir. Yani fiil varsa merfu bir mamulü de vardır. Çünkü o fiil o mamulde amel edecek, amillik taslayacak yani.
Fe in temme bihi kelamen. O merfu ile kelam tam oluyorsa yüsemma fi'len tammen. Fiili tam diye isimlendirilir. Nahvu alimallahu teala. Allah Teala bildi ve Allah Teala bilir. Bir problem var mı? Yok. Alime fiildir. Allah lafzını ref etmiştir. Teala onun sıfatıdır. Onu karıştırmaya gerek yok zaten. Bitti. Bu merfusuyla beraber, yani Allah lafzıyla beraber kelam tam mıdır? Evet, Allah Teala bildi. Neyin bildiğinin bir önemi yok şu an için. Yani o cümlenin süslemesidir artık. Ama kural gereği konuşacak olursak Allah Teala bilir veya Allah Teala bildi dediğimizde cümle tam mıdır? Evet tamdır. Herhangi başka bir şeye ihtiyaç hissetmiyoruz. O halde biz buna tam fiil diyoruz. Bu gelen fiile kıymetli kardeşler. İzah. Biraz daha açacak olursak el fi'lu tam ma temme bil merfu'i kelamen. Kelamın merfusu ile beraber tam olmuş olduğu fiildir. Tamamlanıyor artık. Ve lem yehtac ila gayrihi. Başka bir şeye ihtiyaç hissetmiyorsa bu tam fiildir. Ve yusemma merfu'uhu failen. Bu fiilin merfusu fail diye isimlendirilir. Ve mensubuhu mef'ulen. Gelirse nasb bir edat ve mensubuhu mef'ulen. O da mef'ul olarak isimlendiriliyor. Gelmesi şart mıdır? Fiilin çeşidine göre değişir. Gelmeyebilir, gelebilir. Ancak gelsin veya gelmesin kelam tam ise biz buna tam fiil diyoruz. Ve o kısma tam fiilde iki kısma ayrılıyor. Müteaddin ve lazım. Müteaddi ve lazım fiil olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Müteaddi de kendi arasında üç kısımdır. Müteaddin ila mef'ulin vahid, bir mef'ule müteaddi olanlar. Müteaddin ila mef'uleyn, iki mef'ule müteaddi olanlar. O da kendi içerisinde yine üç kısım. Bab-ı a'taytu, ef'al kulub, ef'al tahvil olmak üzere üç kısımdır. Birazdan izah edeceğiz ne olduğunu zaten. Üçüncü olarak da müteaddin ila selâsete mefail, üç mef'ule müteaddi olanlardır. Lazım zaten lazım. Tek başına kalmış orada. Peki müteaddi ne demek? Bina babında bir tarif yapmıştık. Bina kitabında bir tarif yapmıştık. Burada daha güzel bir, daha değişik bir tarif yapacağız inşallah. El müteaddi huve ma, o öyle bir şeydir ki la yetimmu fehmuhu. Fiilin anlayışının tamamı tam, yani fiilin anlayışı tamam olmuyor. Neyle beraber? Bi gayri ma vaka aleyhi'l fi'lu. Fiilin kendisi üzerinde vaki olmuş olduğu şey olmaksızın, bi gayri olmaksızın Fiilin anlayışının tam olmadığı şeylere biz müteaddi diyoruz. Yani mutlaka bize bir mef'ul lazım. Müteaddi fiillerde bize mutlaka bir mef'ul lazım. O mef'ul nedir? Ma vaka aleyhil fi'ludur. Fiilin kendisi üzerinde vaki olmuş olduğu şeydir mef'ul. İşte o olmaksızın kelamın tam anlaşılamadığı fiillere biz müteaddi diyoruz. Ve huve selâsatu aksam. Bu da üç kısımdır. El evvel birincisi yukarıdaki tabloyu bize izah ediyor. Müteaddin ila mef'ulin vahid. Bir mef'ule müteaddi olanlar. Ve yecuzu hasbu mef'uluhi. Bu mef'ulü hasbe götürmek, hasbetmek caizdir. Bir karinetin ve biduniha. İster bir karine olsun, bir ipucu olsun, ister karinesiz olsun. Her türlü bir fiile müteaddi olan fiillerin mef'ullerini, bir mef'ule müteaddi olan fiillerin mef'ullerini hasbe götürmek caizdir. Nahvu şu misalde olduğu gibi darabe Zeydun Amran. Zeyd Amr'a vurdu. Buradaki amr kelimesi mef'uldür. Bunu hasbe götürebiliriz. Yani darabe Zeydun diyebiliriz. Hasbe götürdüğümüz zaman veya götürmediğimiz zaman fiilin müteaddi olup olmaması noktasında bir eksiklik söz konusu olmuyor. Yani darabe Zeydun da desek, darabe Zeydun Amran da desek biz zaten bu fiilin müteaddi olduğunu biliyoruz. Çünkü vurmak karşı tarafa geçen bir eylemdir. Dolayısıyla bir karinetin ve biduniha. Karineyle veya karinesiz bir mef'ule müteaddi olan fiillerin mef'ulleri hasbe gidebilir. Hiçbir sıkıntı yoktur. Es-sani ikincisi müteaddin ila mef'uleyn. İki mef'ule müteaddi olanlar. Ve huve eyden ala selasete aksam. Bu da üç kısımdır. Bab-ı ataytu ve ef'alül kulub kalp fiilleri ve ef'alü tahvil bir de tahvil fiilleri, dönüştürme fiilleri. Efendime söyleyeyim iki mef'ule müteaddi oluyorlar. Nahvu. A'taytu sırayla gidelim. A'taytu'yu açıklayalım. A'taytu Zeyden dirhemen. A'taytu ben verdim. Kime verdim? Zeyd'e. Ne verdim? Dirhem. Ben Zeyd'e dirhem verdim. Buradaki fiil iki tane mef'ule müteaddi olmuş. İzhar kitabını okursak nasip olursa orada a'taytu'nun amel etme şartlarını zaten inşallah ayrıntılı bir şekilde görürüz. Efendim işte birinci mef'ul ikinci mef'ule zıt olacak gibi bazı şartları var. Ancak şu an bilmemiz gereken mesele a'taytu babından gelen fiiller iki tane mef'ule müteaddidir. İkinci olarak kalp fiilleri, kalp ile yapılan fiiller. Mesela alimtu ben bildim. Bilmek kalp ile alakalı bir şeydir. Dolayısıyla bu fiillerde iki mef'ule müteaddidir. Alimtu ben bildim, Zeyd'den fadılen. Ben Zeyd'in faziletli bir kimse olduğunu bildim derken Zeyd ve Fadıl iki tane mef'uldür kıymetli kardeşler. Şimdi diyeceksiniz ki alime vurmak gibi, ne bileyim yarmak gibi bir fiil değil. Nasıl müteaddi oluyor?
Bir fiilin müteaddi olması için illa somut olarak karşı tarafa geçen bir şeyin olmasına gerek yok. Yani bilmek bir şey olmadan bilmek fiili tahakkuk etmeyeceğinden dolayı bu da müteaddidir. Yani bilmek ilim maluma tabidir yani. Bir malum olacak ki, bilinen bir şey olacak ki ben onu bileyim. İşte dolayısıyla burada karşıya geçen, soyut dahi olsa karşıya geçen bir şey olduğundan dolayı, karşıyla irtibatlı olduğundan dolayı biz buna müteaddi diyoruz kıymetli kardeşler. Üçüncüsü tahvil fiilleri. Ceallel leyle libasa. Biz geceyi örtü kıldık değil mi? Libas kıldık. Burada leyl ve libas kelimesi iki tane mef'uldür. Dolayısıyla tahvil edat fiillerinden ceale fiili de iki tane mef'ule müteaddi olmuştur. Üçüncü olaraksa müteaddin ila selâseti mefail. Üç tane mef'ule müteaddi olan fiiller. Nahvu şu misalde olduğu gibi. E'leme Zeydün. Zeyd bildirdi. Kime bildirdi? Amran, Amr'a bildirdi. Neyi bildirdi? Bekir'i bildirdi. Bekir'in ne olduğunu bildirdi? Fadilen, faziletli olduğunu bildirdi. Yani Zeyd, Amr'a, Bekir'in faziletli bir kimse olduğunu bildirdi derken a'leme burada üç tane mef'ule müteaddi olmuş kıymetli kardeşler. İşte tam fiillerin müteaddi kısmı bu şekildeydi. Peki lazım fiillere bakacak olursak ve lazimu huve ma yetimu fehmuhu. Fehmi, anlayışı tamam olan fiillerdir. Hem de nasıl? Bi gayri ma vaka aleyhil fi'lu. Fiilin kendisi üzerine vaki olmuş olduğu şey, yani mef'ul olmaksızın anlayış tamsa biz buna lazım diyoruz. Nahvu ka'de Zeyd. Zeyd oturdu, bitti. Bir şey yok. Zeyd oturdu. Yani nereye oturduğunun, kiminle oturduğunun, nerede oturduğunun kelamla, kelamın anlayışıyla alakalı bir irtibatı söz konusu olmadığından dolayı, yani mef'ule ihtiyaç hissetmediğimizden dolayı ka'de Zeydün dediğimiz zaman semer hasıl oluyor. Dolayısıyla bu lazım bir fiildir. Feminhu ef'alül medh ve zemmi, medih ve zem yani övme ve yerme fiilleri de lazım fiillerindendir. Bir parantez açalım yani burada. Hazır lazım fiilleri görmüşken medih ve zemmin de failini, yapısını bir tanımaya çalışalım. Lil medihi mesela medih için gelen fiillere bakacak olursak ni'me, ne güzel demek. Habbeza, ne hoş. Hem zem için, yermek için, eleştirmek için yapılanlara bakacak olursak işte bi'se ve sa'e, ne kötü gibi manaları vardır.
Biraz daha inceleyelim. Bu ni'meyi, bi'seyi ve sa'yı biraz daha inceleyelim. İyice bir tanımaya çalışalım. Yarın bir gün Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde karşımıza geldiği zaman şaşırmayalım kıymetli kardeşler. Ve fa'ilu ni'me ve bi'se ve sa'e. Ni'menin, bi'senin ve sa'enin failleri ala selâste aksam. Üç şekilde gelebilir. Yani medih ve zem fiillerinden bu fiilleri gördüğümüz zaman failleri üç şekilde gelebilir. Bu şekilde tanıyacağız failleri. El evvel birincisi en yekûne muhallen bil elifi ve lâmi. Elif lamlı bir şekilde gelebilir. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Ni'mer raculu, adam ne güzeldir. O adam kim? Zeydün. Zeyd, yani Zeyd ne güzel adamdır. Böyle tercüme edeceğiz. Buradaki ni'me medih fiilidir. Bunun faili er-raculudur. Elif lamlı gelmiş. Zeydün de bunun mahsusudur. Yani o medih fiilinden sonra gelen faili açıklayan, ona hususi olarak gelen bir isme de biz mahsus diyoruz. Ni'mer raculu Zeydün. Zeyd ne güzel adamdır. Es-sani daha nasıl gelebilir? En yekune mudafen ila ma fihi elif lam. Kendisinde elif lam olan bir kelimeye, bir isme mudaf olarak gelebilir. İzafetli bir şekilde gelebilir. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Ni'me gulâmur raculi Zeydün. O adamın kölesi ne güzeldir. Peki kimdir o adamın kölesi? Mahsus Zeydün, Zeyd'dir. Yani Zeyd o adamın ne güzel kölesidir olarak tercüme edebiliriz. Üçüncü olarak en yekûne mudmeren, zamirli bir şekilde gelebilir fail. Ancak müfesseren bir nekiretin, nekire bir isimle tefsir olunacak. Ba'dehu mensubeten ile temyiz. O nekire isim de mensup olacak. Yani temyiz üzere mensup olacak. O müfesser, o damirden sonra gelen müfesser isim nekire olacak, mensup olacak temyiz üzerine. Sonra mahsus gelecek. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Ni'me raculen zeydun. Şimdi biz ne diyoruz? En yekune mudmeren. Failimiz mudmer olacak. Yani zamir. Peki burada zamir nerede? Ni'menin tahtında gizli, gizli özne olarak vakidir. Yani ni'me huve demektir bu. Ondan sonra gelen kelime ise müfesser o huveyi tefsir edecek. Ama nasıl? Bir nekiretin ba'dehu mensubeten ala temyiz. Nekire olarak gelecek ve temyiz üzere mensup gelecek. Ni'me huve raculen. Yani o adam ne güzeldir. Bu. Başka bir esprisi yok. Peki o adam kimdir? Zeydun Zeyd'dir. Yani Zeyd ne güzel bir adamdır. Bu şekilde tercüme edebiliriz. Zeyd ne güzel bir adamdır. Nekire ya. Oradaki birlik oradan geliyor. Ve yuzkeru ba'de zalike, işte bu failden sonra zikrolunur. El mahsusu mahsus zikrolunur. Mutabıkan lil fail. Faili mutabık olarak.
Racül demişse onun mahsusu bir erkek ismi gelecek. Racülen demişse efendim tesniye gelecek. Rical demişse çoğul gelecek. İmra demişse kadın gelecek. Değil mi? İmraten demişse tesniye kadın gelecek. Nisa demişse çoğul gelecek. Müennes çoğul gelecek. Yani bu şekilde faille o faili açıklayan mahsus arasında da bir mutabakat söz konusu olacak. Bunu da bileceğiz. Ve hu mübtede'un. Bu mahsusumuz müptedadır. Mesela ni'mer raculu Zeydun derken bu Zeyd müptedadır. Ve mâ kablehu haberuhu. Ondan öncesi de haberdir. Yani takdim tehir vardır burada. Müpteda sona geçmiş, haber başa geçmiş. Aslında Zeydun ni'mer racul olacak orası. Yani Zeyd ne güzel adamdır. Veya Zeydun ni'mer gulamur raculi. Zeyd o adamın ne güzel kölesidir. Veya da Zeydun ni'mer raculen. Zeyd ne güzel bir adamdır. Tercümesi bu şekilde yapılır yani. Mahsus isim müptedadır. Medih fiili failiyle beraber haberdir. Bu şekilde kritiğini yapıyoruz. Bitti. O failu habbeza. Peki habbezanın ne hoş derken, ne güzel derken bu habbezanın faili nerededir? Habbezanın faili kendi içindedir. Za'dır. La yetegayyer. Değişmez. Habbeza ne güzel adamdır. Kim o mesela? O ne hoştur. Kim o mesela işte? Zeydün. Zeyd ne hoştur. Yani Zeydün habbeza. Veyahut da habbeza Zeydün olarak ifade ediyoruz. La yetegayyer. Habbezanın faili değişmez kıymetli kardeşler. Lazım fiilden fazla bahsetmedik burada. Zaten müteaddiyi anladıysak lazım fiili de anlamışız demektir. Ki sarf kitabında bu konuyu uzun uzun irdelemiştik ve incelemiştik. Lazım fiilin zımmında gelen medih ve zem fiillerini burada aslında biraz daha irdelemiş olduk. Bu medih ve zem fiillerinin failleri ne çeşit gelir? Failden sonra gelen mahsus ismin konumu nedir? Ne işe yarar? Bunu gördük kıymetli kardeşler bu dersimizde. Şimdi İmam Birgivi Hazretleri'nin Halakallahu Teala kulle şey ve nezelel Kur'anu nuzulen örneklerinin kritiğini, ögelerini ayırmasını yapalım. İ'rab-ül misali müteaddi kettali. Müteaddi misalleri i'rabı aşağıda geldiği gibidir. Halaka fi'lü madin. Fi'li mazidir. Mebniyün alel fethi. Fetha üzerinde mebnidir. La mahalle lehu minel i'rab. İ'rab'tan mahalli yoktur. Allah lafzına gelecek olursak ve lafzul celaleti. Allah lafzı merfu'un, merfudur değil mi? Çünkü fiil geldi başında. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddemmetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Ve failuhu, o fiilin failidir. Ve hu ma'ahu, bu ikisi beraber halaka, yani halaka ve Allah kelimeleri ikisi beraber Cümletün fiiliyetün, cümle-i fiiliyedir. La mahalle leha ibtidaiyetün, cümle-i müstenefe olduğu için i'rabta mahalli yoktur. Teala i'rabuhu malum. Teala kelimesinin i'rabı geride pek çok defa geçti zaten. Kulle şeye bakacak olursak kulle mensubun, mensup bir kelimedir ve alametu nasbihi, nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir fethadır. Mef'ulun bih li halaka. Halakanın mef'ulun bihidir. Ve o mudafu şeyin. O şey kelimesinin mudaftır. Şey kelimesi ise mudafın ileyh. Muzafın ileyhtir. Dolayısıyla mecrurdur. Cer olmuştur. Ve alametu cerrihi, cer olmasının alameti el kesretu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir kesradır. Bu kadar. Bunları bilsek Allah'ın izniyle bizi bir ömür götürür zaten kıymetli kardeşler. Abdülhakim Hoca'nın dediği gibi eski alimler çok şey bildikleri için değil, bildikleri meseleyi çok iyi anladıkları için alim olmuşlardır. İlk başta da ben bu cümleyi fazla anlayamıyordum. Yani biraz teselli gibi zannediyordum ama hakikaten Hoca Efendi'nin bu kitabını okutmaya başladığım zaman anladım ki bu kitabı anlasak. Mesela şöyle cümleler de bana abartı geliyordu. İşte Elmalılı Hamdi Yazır buyurmuştur ki şu tefsiri okuyanın başka tefsirlere ihtiyacı olmaz. Abartı buluyordum. Biraz da cahil cesareti diyelim. Yani ne demek ihtiyacı olmaz? Sonuçta her tefsir başka bir şey söylemiyor mu kardeşim diyordum kendi kendime. Halbuki her tefsir başka bir şey söylemiyor. Aslında her tefsir Allah'ın muradını kendi cihetinden açıklama çalışmasına giriyor. Yani aslında bir tefsiri harbiden dediği gibiymiş yani. Bir tefsiri hakiki anlamda sindiren bütün tefsirleri çok rahat bir şekilde anlayabilir. Sanki bütün tefsirleri okumuş gibidir. Mesela Abdülhakim Hoca'nın Nalkıran Hoca Efendi'nin de bu kitabını hakkıyla anlamak ve okutmak insanları diğer bütün nahiv kitaplarından bir ölçüde müstahni bırakabiliyor. O konuların zaten %80'ini anlıyorsunuz. Çünkü aynı şeyler yazıyor orada da. Orada da kıyasi amiller var. Burada da kıyasi amiller var. Bunu anlamak demek, onu anlamak demek. Ancak şu kadarı var ki %10'luk, %20'lik bir pay bırakmak lazım. O da o kitabın kendi üslubunu, o kitabı yazan alimin kendi tecrübelerini aktarmasıdır. O kitaptan ancak onu alabiliriz. Dolayısıyla yine Abdülhakim Hoca'nın sözüne dönüp dolaşıp geliyoruz. Alimler çok şey bildikleri için değil, bildikleri şeyi çok iyi bildikleri için alim olmuşlardır. Hakikaten öyle. Kıyasi amili anladığımız zaman zaten bütün nahiv kitaplarındaki kıyasi amil meselesini anlamışız demektir. Evet, arada nüans farkları olabilir. Arada tecrübi farklar olabilir. Onu da zaten ilmi mütalalarımızı yaptıkça o kendi kaynağından, kitabından alıyoruz kıymetli kardeşler. Dolayısıyla bu kadar yani. Halakallahu Teala kulle şey derken bu cümlenin kritiği bu kadar. Bunu hakikatiyle anlasak, Kur'an-ı Kerim'de karşımıza çıksa, hadislerde karşımıza gelse, başka metinlerde karşımıza gelse zaten biz bunu anlamışız. Zor gelen bir şey olmayacak kıymetli kardeşler.
İrabul misali lazım kettali. Lazım fiilin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Nezelel Kur'an. Nezele fi'lu madin. Fiili mazidir. Mebniyun alel fethi. Fetha üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. El Kur'an kelimesi merfu'un merfudur ve alametu ref'ihi ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir dammedir. Failuhu fiilin failidir. Ve hu ma'ahu bu ikisi beraber nezelel Kur'an'ı ikisi beraber cümletun fi'liyetun cümle-i fiiliyedir. Fiil cümlesidir. La mahalle laha ibtidaiyetun cümle-i müstetnefenin irabtan mahalli yoktur. Nuzulen kelimesi mensubun mensup bir kelimedir. Ve alametu nasbihi nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu zahir bir fethadır. Fi ahiri sonunda zahir bir fetha vardır. Ve mef'ulü mutlak li nezele. Nezelenin mef'ulü mutlakıdır. İnşallah yeri vakti geldiği zaman mef'ulü mutlağı da ayrıntılı bir şekilde konuşuruz kıymetli kardeşler diyorum. Ve sizi şimdilik Allah Teala'ya emanet ediyorum. Nasip olsa bir sonraki dersimizde nakıs fiilleri konuşup fiil bahsini kapatırız Allah'ın izniyle. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.